Neredeydin?
Madendeydim. Bir şey mi oldu?
Ali Geli'ye haber saldım. Akşam evine gidip konuşacağız.
Beraber.
Bundan sonra ne yapacaksak beraber yapacağız demedim mi? Al işte sana fırsat.
Silahların yerini öğrenmek için kalabalık gitmemek lazım diye söyledim. Gözü korkmasın sonra.
Gayemiz de bu değil mi zaten? Ödünü kopartıp ağzından laf almak. Bu şaklabanlıkta ne Ali?
Beni buna sen mecbur ettin İdris. Temiz miyim? Teşekkür ederim. Çıkın lütfen. Kim bu?
Kimse kim? Bizden.
Bizden.
Bu mu şimdi derdimiz?
Nedir bizim derdimiz? Hı? Senin silahları çalman mı?
Sen ne diyorsun be adam? Hem bana kazık atacaksın, hem de zeytinyağı gibi üste mi çıkacaksın?
Ben de aynı şeyi senin için düşünüyordum biliyor musun? Hiç sabredemiyorsun. Neydi planın? Silahları satıp bütün parayı alıp kaçıp gitmek mi? Hı?
Madem böyle bir imkanı var, niye bu vakte kadar beklesin ki? Tiyatro mu oynuyor bu adam sana?
Ha şunu bileydin. Ben seni tanımam beyefendi. Bu işlere nasıl girdin bilmem. Beni de ırgalamaz. Lakin belli ki Kasaboğlu seni de kandırmış. Zaten en büyük alameti farikası da budur ya. Öyle değil mi? İnsanın yüzüne gülüp arkasından hançerlemek.
Gebertirim ulan seni! Gebertirim seni!
Çarşamba akşamı burada nişanımız var.
Nişanlanmazsan olur biter.
Hı. Bu ancak Ali tabuta girerse mümkün. Böyle bir şey de olmayacağına göre.
Hiçbir kimseye tek bir kelime dahi etmeden, ailen dahil herkesi ikinci plana atarak bu gizli vazifene devam edip silahlara ne olduğunu öğrenmek mecburiyetindesin.
Gebertirim ulan seni! Gebertirim seni!
Dur! Kasapoğlu dur! Defol! Bir daha seni sakın evimde görmeyeyim. Defol!
Bıraksaydın ya. Oracıkta geberiverseydim şu.
Ölüsü değil dirisi lazım bize. Yoksa silahların yine sıktığını öğrenemeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.